Hepinize merhaba arkadaşlar, Combo Gaming'e hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon dörtte yeni gelen sezondaki çarkları topladım. Çark-, çarkların hepsini açacağım. Birkaç sezondur biriktiriyordum. Burada kaç tane var hiçbir fikrim yok ya da burada. Burada da aynı şekilde durum ne bilmiyorum. İki tane daha hediye gelmiş. Yaklaşık dört altı tane burada var. Hediye çarkımız. Burada da birkaç tane var. Kaç tane olduğunu emin değilim. İş yerlerindeki paralar bayağı bir artmış. Onları da toparlayalım. Sistem bir şey değiştirmiyor bu arada. Hepsini geri veriyor yine. Şimdi bu sezonun Forzathon'un mağazasında tam olarak verilen araçlarımız bunlar. doksan dört model Ferrari F üç yüz elli beş Berlinetta veriliyor. Ve iki bin on üç Ferrari LaFerrari ismindeki modeli veriyor. Şimdi hemen çarklarımıza başlayalım. Önce normallerden başlayacağım. Ondan sonra süperlere ve sonrasında da hediyelere geçeceğiz. Önce normallerden. Burada on üç tane varmış bununla birlikte. İlk gelen çarkımızdan beş yüz on bin dokuz yüz yetmiş model Datsun model bir araba verdi. Bu araba çok çirkin ve şey olduğu için, ucuz bir araç olduğu için on iki bin beş yüzden okutuluyor. İkinci çarkımız. İkinci çarkımızdansa da Minor bin ismindeki bir aracı verdi. bin dokuz yüz elli sekiz model bir Morris ismindeki bir araç. Bu Forza Horizon beşin, beşte Forza sürümü olan bir araç. Burada Forza sürümü yok. Burada on bin C R'den okutuluyor. On birinci çarkımızdan Impreza'nın W R X S T I iki bin sekiz model Subaru'su geldi. Altın jantla anlaşılan. Ben de olduğu için on beş bin beş yüzden okutuluyor. Yaygın siyah etek. Kıyafet. Az kaldığı için bunlar bitecek en sonunda ve ondan sonra sadece araba ve paralar gelecek. Çoğu kıyafeti açtım ben.
Defender doksan bin dokuz yüz doksan yedi model Land Rover aracı verdi. on beş bin C R bu da. Buradan direkt para geldi. yetmiş beş bin C R. Şu anda paramız yüz yetmiş beş bin geldi. yirmi üç milyon yüz yirmi dokuz, yüz otuz diyelim. Scirocco S seksen bir model bir Volkswagen Scirocco. on bin C R. Buradaki çarklarımız giderek azalmaya başladı. iki bin C R geldi. Hiç gelmeseydin çok daha iyi olurdu. Buradaki çarkımızdansa da yirmi bin C R geldi. Alttaki kıyafeti verse en azından kıyafetlerimiz azalırdı. Bu çarkımızdan ah, yukarıdaki Lamborghini güzel olabilirdi. Countach'tı o. Ama onun yerine Skyline'ın R otuz ikisi geldi sanırım. Aynen R otuz iki. doksan üç model Nissan R otuz iki. kırk iki bin beş yüzden okutuluyor. Ay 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 ay. Ferrari üç yüz altmış altı kaçtı. O devamını okuyamazdım. Oldukça karışık. Yaygın bir tane mavi topuksuz ayakkabı verdi. Karakterim de erkek bir de. Al son çarkımızmış buradaki. Hı, güzel geldi. R S X Type S isminde iki bin iki model bir Acura geldi. on iki bin beş yüzden okuttu. Hemen hemen bu normallerden gelen arabaların neredeyse hepsi on bin ya da on iki bin arası, on beş bin civarından gitti. Şimdi süperlere geçiyoruz. Burada üç tane ödülümüz var. Hemen açmaya başlıyorum. Burada da on iki tane çarkımız varmış.
Evet, kırmızı bot on beş bin ve Jaguar'ın F-Type kasasını verdi. F-Type modelini verdi. elli beş bin ediyor. O da Jaguar. otuz bin artı Bentley Continental iki bin on üç modeli verdi. Bentley Continental yüz yirmi bir bin ediyormuş. Hemen bir sonrakine geçtik. elli bin C R artı bir tane de dokuz yüz on bir Carrera yetmiş üç modeli verdi. Porsche yüz bin C R ediyor bu da. Daha yeni modellerden bir tanesi. dokuz yüz on bir G T iki R S iki bin on iki modelini verdi. Oldukça tatlı bir araç. Söylemem gerek. Bayağı da güçlü bir araç. Modifiye etmenizi tavsiye ederim. Sizde bu Forza Horizon dört varsa. Ee, yüz yirmi bin C R ediyormuş bu da satış fiyatı. Devam ediyoruz. Bu seferki çarkımızdan Mercedes-Benz A M G C altmış üç iki bin on altı modeli verdi. Ve yüz altmış beş bin C R. Mercedes'imizde de kırk beş bin C R'den gidiyor. yüz yetmiş beş bin C R ve Lotus'un bu hangi aracıydı tam çıkartamıyorum ama kırk iki bin beş yüz ediyormuş. on beş bin C R artı Renault'un Megane R S'lerden bir tanesi geldi. Bu kaç modeliydi hatırlamıyorum ama. Sanırım iki bin on muydu neydi? Hatırlamıyorum. on beş bin C R ediyormuş. O sarı paralardan bir tanesi gelse çok güzel olur. kırk bin artı şurada da yüz seksen bin geldi. Güzel para geldi. <clears throat> Hmm. Pagani Zonda R geldi. Bende var mıydı hatırlamıyorum. Bende yokmuş. Sanırım özel bir modeliydi. on beş bin artı Chevrolet mi o? Yok. Neyse. dört yüz elli bin eden bir tane klasik bir tane bir aracımız var. O nasıl bu fiyata gidiyor hiçbir fikrim yok. Bundan sonra bir tane kalıyor. İşte bu çok güzel geldi. dört yüz yirmi bin artı bir de Ford'un sürümü araç. Ford'un sürümü de yüz otuz beş bin ediyor. Son çarkımız. Bundan sonra şeylere geçeceğim. İleti kutusundakilere. Burası da bayağı güzel geldi. kırk bin C R artı B M W, hem de B M W'nin M dört iki bin on dört modelini verdi. B M W'yi. kırk altı bin ediyor bu da. Şimdi ileti kutusundakileri açmaya gidiyoruz. Burada şu an gözükmüyorlar ama buradalar. En üsttekilerden başlıyoruz. Her birinden ikişer tane var bu arada. Şimdi ilkinden başlıyorduk. Hmm, iki yüz elli bin C R artı Velostran diye bir araç. Hyundai'nin bir aracı. Oyundaki tek Hyundai modeli bu araba. Ve dokuz yüz on bir G T iki R S iki bin on sekiz modeli verdi. Hyundai on beş bin C R'den gidiyor. Porsche ise de yüz elli yedi bin beş yüzden. Hmm. yirmi beş bin C R Audi R S altı iki bin dokuz modeli ve Jaguar'ın X K yüz yirmi ismindeki bir klasik aracı geldi. Audi R S altı iki bin dokuz modeli yetmiş yedi bin beş yüzden gitti. Jaguar ise altmış binden. Bir sonraki ileti kutusundaki mesajımıza geçiyorum. Oradaki ne açıyorum.
Pek güzel gelmedi. yirmi otuz beş bin C R geldi. Buradaki çarkımızdansa da on bin C R ve artı Honda'nın D R X ismindeki bir aracı. on bin C R diyormuş o da. Honda. Pek güzel gitmiyor bu çarklarımız. Oldukça az para geliyor. yirmi altı milyon iki yüz binimiz var şu anda. Küsuratı saymayalım. yirmi iki milyon dokuz yüz binden başladık. Yaklaşık iki milyon o civarda bir şey geldi. iki üç buçuk milyon civarı bir şey, emin değilim net. Net miktar veremiyorum. Evet, son çarklarımız otuz elli bin C R. Yukarıdaki iki araç geldi, çok iyi ederdi. Çünkü o arabalar inanılmaz değerli araçlar. Özellikle şu sağdaki Bentley. Bentayga'ydı galiba o araç. Evet. Sıradaki çarkımız ve bu son çarkımız. Bundan gelenlerse de güzel geldi. Biri yüz yetmiş beş bin, biri yüz elli bin, diğer ikisi de Bak mı? Baç mı? Anlayamadım. Bir pist aracı sanırım. Pist aracı ise de seksen bin ediyor. İşte. Ee, bu kadar paramız toplandığına göre bir tane araç satın almayı düşünüyorum. Sezonluk etkinliklerde bir tane bende olmayan bir tane bende bir ta-, bende olmayan bir tane şey var. Jaguar var. Jaguar koleksiyonumdaki son parça. Jaguar'ın E-Pack modeli bende yok. Sadece bir tek o yoktu. Jaguar paketi var ama o aracı bana paketle vermiyordu. Bu yüzden E-Pack'i buradan satın alacağız. Hemen Jaguar F-Type, E-Pace. E-Pace elektrikli bir tane S U V. Şu araç. Ama genelde yirmi milyondan satıyorlar. Uygun fiyattan bir tanesini düşürebilirsek, ama sanmıyorum. Çünkü adamlar sürekli yirmiden satıyor. Kısımların büyük kısmını keserim ben. Büyük ihtimalle bulduğum yerde ya da direkt ben satın aldığım bir kısma geçeriz. Ama sanırım hepsi yirmi milyondan gidiyor. Burada önemli olan yandaki o yeşil olanın düşük olması. O direkt satın almanın fiyatı. yirmi milyon yerine on bir milyondan ya da on altıdan falan görürsek hiç kaçırmadan alacağım. Çok para gidecek. altı milyon falan kalacak. Ve araç kalmadı. Evet. Mecburen yirmi milyon verip aracı alacağız. Çünkü müzayedeyle uğraşamam. Biraz acı verici olacak. Hemen satın al dedim. Araç da stok halde. Aracı topla dedik. Cebimizde altı milyon civarı bir para kaldı. Çok masraf ettim araca. O yirmi milyona başka araçlar da alabilirdim ama elimdeki tek eksik Jaguar modeli de buydu. Elimde daha bir sürü eksik araba var. Mesela Mercedes'in bazı modelleri yok bende hala. Bir sonraki videomuzda o E-Pace'i modifiye edeceğiz. Size önce göstermek istiyorum E-Pace'i nasıl bir şey olduğunu. Geri kalanı bir sonraki E-Pace'i modifiyesinde göstereceğim. O zamana kadar beklemede kalın. Şimdi size o E-Pace'i önce gösterelim. Nasıl bir araç olduğunu bir anlayalım. Çünkü ben de daha önce hiç elime almadım. Başka hesabımda hesabım var ama onda da karşıma çıkmadı hiç. Neredeydi C? C, E, P. Ya kenarlardaymış. Burada. İşte burada Jaguar E-Pace.
Aracımıza biniyoruz. Aracımız bu şekilde. Oldukça tatlı bir görüntüye sahip. Aracı elektrikli olduğu için bir ses yok. İç tasarımını da bu şekildeymiş. Küçük bir ekran var bildiğin. Aracın bir sesi yok. Sadece bir, bir tür vızıltı sesi geliyor. Ama oldukça tatlı bir araç. Önden olsun, arkadan olsun. İşin tuhaf yönü elektrikli bir S U V bu. Hmm. Çok fazla sürmek istemiyorum. Aracın kilometresi var sonuçta. Kilometresini arttırmak istemiyorum. Şu klasik Mercedes'in yanına çekelim N P C'nin. Evet. Şöyle E S C menüsüne geçelim. Ee, bugünlük benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.